Bazı araştırmacı yazarlar, özellikle de araştırmacı yazarlardan Sayın Eray Hacı Osmanoğlu son zamanlarda dünyayı yönetmeye çalışan şeytani güç Roma'dır diyor. Roma diye şeytani bir güç vardır diyor. Nacizane biz de diyoruz ki böyle bir güç yoktur. Roma diye bir güç yoktur. Dünyayı şeytani olarak yönetmeye çalışan güç Siyonizmdir diyoruz. Siyonizmin geçmişi beş bin yedi yüz yıl önceye kadar dayanmaktadır. beş bin yedi yüz yıl önce güzel yürekli peygamberlerden olan Hazreti Yakup'un bildiğiniz gibi on iki tane çocuğu vardı. Bu on iki çocuğun en büyüğünün adı Yehuda'ydı. Yehuda aynı zamanda o zamanlar Hazreti Yusuf'u kuyuya atan kardeşlerden birisiydi. Yani bu fitnesel tek gözlü piramidin, şeytani gücün geçmişi beş bin yedi yüz yıl öncesine kadar, Yehuda'ya kadar uzanmaktadır. Kelime olarak, kök olarak baktığımız zaman da Siyon kelimesi yine o zamanlar eski Kudüs'ün şehir duvarlarının dışında kalan Siyon tepesinden Siyon kelimesini almaktadır. Siyon tepesinde o zamanlar bazı fitnesel planlar yapılmıştır. Fitnesel kararlar verilmiştir. Siyon kelimesi de oradan gelmektedir. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda da bir Türk siyasetçi bu şeytani yapılanmayı sıfatlandırmak için Siyon kelimesinin sonuna izm eklemiştir. Siyonizm olarak tanımlamıştır. İnsanlar daha rahat anlaması için. Sayın Eray Hacı Osmanoğlu, size soruyorum. Bir dolardaki tek gözlü piramidin ve bu piramidin katmanlarının siyasal açılımını yapabilir misiniz? Ve yine size soruyorum. Bnei Brit, bu şeytani yapılanmanın üyeleri kimlerdir? Ne zaman kurulmuştur? Bnei Brit, İbranice Lahit'in çocukları demektir. bin sekiz yüz kırk üç yılında Almanyalı on iki Alman Yahudisi tarafından kurulmuştur ve tamamen amacı tüm dünya Siyonizmini ko- koordine etmektir. Yapılanmasını daha da güçlendirmek için çalışmalar, derin çalışmalar, şeytani çalışmalar yapmaktadır. Ve Sayın Eray Hacı Osmanoğlu, size bir kez daha soruyorum. Dünya Sağlık Örgütü'nü, Dünya Bankası'nı, NATO'yu, Birleşmiş Milletleri, tüm bunları kuran güç kimdir? Tüm bunları kuran gücün üyeleri kimlerdir? Hepsi, hepsi aynı, aynı, aynı yoldan gelmektedir.
Ve size bir kez daha soruyorum. Dünya Sağlık Örgütü'nü koordine eden isimler kimdir? Dünya Sağlık Örgütü'ne en çok para akışını sağlayan kişiler kimlerdir? Gates Vakfı'nın finansal akışını sağlayan, finansmanını sağlayan kişiler kimlerdir? Sayın Eray Hacı Osmanoğlu, hepsi hepsi elbette ki tek gözlü piramidin koordinesinde yapılmaktadır. Bu güç aynı zamanda her sene karanlık bir odada gerçek şeytandan talimat almaktadır. Tüm bu olaylar Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir.